Evet değerli dostlar, İbo ile Gezi Rotası'ndan saygılar, sevgiler değerli dostlar Almanya'dan. Yine bir market videosu, Villa Market'e bakacağız. Burada fiyatlar nasıl, onu bir gözden geçireceğiz. Burada çok değerli, çok bir arkadaş var. Hatta TikTok'ta viral olmuş bir arkadaşımız Hallo Leute ile. Şimdi onun marketine bakacağız. Fiyatlar uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle gördüm TikTok'ta. Ama yine de sizinle paylaşacağım. Şimdi marketin içine girmeden önce dışarıdaki şeylere bakalım. Ne var ne yok, fiyatlar ne kadar. Burada gördüğümüz gibi Gemüse, bunlar baharat çeşitleri. Aşağı yukarı bütün sortuları kaç lira? 1 euro civarında. Burada şöyle bir ben kameraya yaklaştırayım. Bazen konuşmuyorum, sadece fiyatları sizinle paylaşacağım. Şu anda gördüğünüz gibi kartof püre yani püre 79. Burada çorbalar var. Çorbaların fiyatları 29 sent. Hatta 5 tane alırsanız da 1 euro. Burada gördüğünüz gibi konserveler var. Fiyatları neymiş? 29 sent. Burada turşu gibi biber var. Biraz acılı, tadına da baktım daha yeni. Güzel. Çok bence uygun. Bilmiyorum. Ben uygun diyorum ama bana göre uygun. Eğer gerekirse aşağıda da şey yazabilirsiniz. Yorumlara kendiniz de fiyatların nasıl olduğunu yazabilirsiniz. Evet, bu tarafa geçelim. Burada da içecekler gördüğünüz gibi Capri-Sonne 3.99. Bunlar tabii doze olarak var. Turşu var. Turşu ne kadarmış? Evet. 1.99. Böyle büyük şeylerde duruyor. Burada yine demin gösterdiğimiz gibi başka değişik konserveler var. Konservelerde 29 sent. Burada Türk usulü çay, limonata gibi şeyler var. Tanesi 0.79 kuruş. Evet ki kolalar ise 1.99, 4 tanesi paketi. Şöyle yaklaştırayım.
2 euro.
2 euro mu 4 tanesi?
2 euro. 2 euro.
4 tanesi. Öyle geliyor.
4 tanesi 2 euro. Şimdi buradan içeri girelim. Baya büyük bir market. Yürüyerek içeri girelim. Evet, içeri giriyoruz. Market sahibini görürsek bir selamlaşırız. Gördüğünüz gibi burada da 39 kuruşla 99 çeşitlere bakalım şöyle. Bisküvi çeşitleri. Haribolar. 39 sent bunlar. Gördüğünüz gibi bisküvi 1.49.
Evet. 99 cent, 99 cent, 99 cent. Gördüğünüz.
Hepsini çöpe.
Evet, burada da kavunları görüyorsunuz arkadaşlar. Kavun 0.99. Şöyle bir kavun, gerçi kokladığın zaman daha iyi net anlaşılır. Güzel kokuyor ama bilmiyorum. Kayısılar var burada. Kasası 10 euro. Evet değerli dostlar, şimdi manav kısmını terk edip içerideki başka bölümlere geçiyoruz. Çünkü ekstra söylediğim gibi bu sebzelerin olduğu kısım soğuk hava deposu gibi yapmışlar. Çok güzel. Görüyorsunuz burada da deterjan, sabun vesaire gibi.
Şuraya getireyim şu kartonları da alın şuraya.
Evet, bu şekilde şöyle bir dolaşalım. En az. Evet arkadaşlar, şimdi burası gördüğünüz gibi giriş tarafı. Buradan içeri girdiğiniz zaman karşı tarafında söylediğimiz soğutma tesisi yeri olan böyle Kühlraum, sebze için ekstra. Böyle biraz oradan dolaştığınız zaman karşı tarafta işte deterjan tarzı gibi şeyler ve ondan sonra tekrar başka bir bölüme geçiyoruz. Bu da yiyecek içecek hepsini birbirinden ayırmışlar. Gördüğünüz gibi bu da mağazanın girişi. Evet. Şu anda evet Red Bull şeyi var burada. Şöyle fazla şey yapmayacağım arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Böyle birkaç tane bir şeyleri sizinle paylaşayım. Mesela fiyatlar genelde görüyorsunuz altta yazıyor. İşte 1.99. Burada turşular var. Biber turşuları. Sanırım acı olması lazım. 2 euro kaç kuruş yazıyor. Bu tarafta zeytin taneleri var. Zeytin tanesi. Değişik değişik. Fiyatlar da ona göre değişiyor arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz bu tarafta genelde turşu. Turşular da işte 2 eurodan başlıyor. 5 euroya kadar fiyatlar değişik değişik fiyatlar var. Şöyle bir isterseniz şöyle biraz reyonlara yaklaşalım. Biraz daha net göstereyim size. Evet. Evet, benim geldiğim reyon. En çok sevdiğim reyon burası arkadaşlar. Burası da salam çeşitleri, sucuklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz sessiz konuşmayacağım. Biraz görüntülerle sizi baş başa bırakayım arkadaşlar. Çünkü dolaşırken bazen fiyatları söyleyeceğim. Burada mesela 2.99'a bir şeyler var. Bir şeyler derken hep zaten genelde salam. Karşı taraf peynir. Gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi et reyonuna gidiyoruz. Arkadaşlar, et reyonu gerçekten Angebot'ta çok angebotlu. Bakın görüyorsunuz, Lammkotelett 14,99. Lammschulter 13,99. Dana eti 8,99 kemiksiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etler bu şekil. Kıyma 6,99. Güzel. Gördüğünüz gibi. Evet, mangal sevenler için ekstra bir gördüğünüz gibi bakın güzel baharatlanmış şey hazırlanmış. Fiyatlar 7,99 kilosu tabii bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. Hatta burada çok güzel Adana var. Biz de aldık ama yedikten sonra bir sonraki videoda bir şeyler söyleyebilirim onun için. Bakın burada işkembe var, ciğer var. 3 tane tavuk 10 lira arkadaşlar. 3 tane tavuk 10 lira. Yaklaşıyorum tekrar. Hähnchenschenkel. Tavuk butu, tavuk göğsü görüyorsunuz. 2,99, 6,99. Yan tarafta hazırlanmış koklet tarzında görüyorsunuz. Alacaksın, sadece alıp ızgaraya atıyorsun. 1,99. Hähnchen Unterkeule. Hähnchen Unterkeule. Bu şekilde hazırlanmış arkadaşlar. Oberkeule, o da 1,99. Et reyonu bence uygun. Yorumlarınızı da aşağı yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Orada bence uygun ama sizce nasıl? Yorumları yazın lütfen. Evet değerli dostlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidelim. Evde de komple hepsini tezgaha dizip sizinle paylaşacağım. Artık marketten çıkıyoruz. Çıkışa geldik. Artık tekrar devamı evde. Evet değerli dostlar, bugün de 143 euro o civarında, aşağı yukarı 145 euro diyelim buna. Aldığımız alışveriş bunlar. Buyurun böyle göstereyim böyle. Evet, karşı tarafta et. Orada turşu var. Biraz yeşillik var. Burada bu şekil. Şöyle içecekler falan da var. Evet. Şimdi istersen şu masanın üzerinde şöyle bir baş şey edelim. İki tane salça var. Ondan sonra Kruvasan var. Çikolatalı kruvasanlar var. Simitler falan var. Burada 6-7 çeşit baharat var. Aşağı yukarı 100 tane plastik tabak var. Çünkü yolculuk Türkiye'de var. Onlar lazım olur yolda bize diye. Burada 5 tane makarna, bir tane spagetti var. Burada şöyle gördüğünüz gibi gofret var. Türkiye'ye gideceğimiz için kendimize de çay aldık. Burada böyle Çin makarnaları var. Böyle hazır yapılan. Karşıda gördüğünüz gibi şeyler var. Evet, buradan böyle geliyoruz. Et aldığımız etlere bakalım. Arkadaşlar aşağı yukarı 2 kilo kıyma. Bu her gördüğümüz bir paketin bir tanesi 500 gram civarında. Şurada 2,5 kilo et mangallık. Yaz günü işte mangal iyi olur. Kemiksiz et, dana eti. Böyle mangallık yaptırdık. 2,5 kilo. Böyle 3 tane tavuk aldık. 3 tane tavuk 10 lira. Burada 5,5-6 kilo yakın kanat var. Burada 5 kilo yakın tavuk pirzola var. Bu tavuk butundan pirzola yapıyorlar. O şekilde pirzola. Burada aşağı yukarı 5 kilo yakın. Burada da aşağı yukarı 4, 1, 2, 3, 4 parça Adana var. Adanalarda aşağı yukarı 2 kilo biraz geçti galiba. O civarda nane var orada. Burada ızgaranın yanında acı biber gider diye aldık. Bu da iceberg. Şurada arkadaşlar bir de turşumuz var. Gördüğünüz gibi bu şekil. Burayı zaten göstermiştim. Şimdi sıra geldi bu tarafa arkadaşlar. Burada bakalım burada ne var. Burada genelde içecek var. 1, 2, 3 tane. Dörtlü. 3, 4, 12 tane birer buçuk litrelik kola. Bir tane Uludağ var. 3 tane oralet var. Hatta soğukta içilir. Bunlar çok güzel turşu arkadaşlar. Bunlar kırmızı biber, acı, Meksika. Burada 1 kilo peynir var. Beyaz peynir. Arap marka, Arapça da yazmışlar ama bilmiyorum. Helal olduğu için mi Arapça yazıyor yoksa Arap şey orayı tam bilmiyorum. Burada böyle bir bisküvi var. 2 tane salam var. Bir tane bunlar dilim salam, bunun normal salam. Bir de burada 5 tane yarım kiloluk bulgur var. Et yanında bulgur iyi gider. Bunlar da burada gösterdiğim gibi kruvasan. Arkadaşlar orada beşe var. Yolda gelirken lazım olur diye. Çünkü 3-4 gün sonra Allah izin verirse Türkiye'ye yola çıkacağız. Hatta yolda da video çekebilirim. O videolarda gümrükler nasıl sizinle paylaşırım.
Videoya destek olursanız çok sevinirim. Alışverişimiz bu kadar. Bu aşağı yukarı 143 lira. 100 euro aşağı yukarı 3500 lira eder. 3500 liranın yarısı da 1750 lira. 3500, 1500, 3, 4, 5000 civarında, 5000 küsür civarında bir şey. Ama şöyle söyleyeyim. Burada işte böyle gözle görünecek 2 tane 2 kilo çay var. Arkadaşlar en çok para tutanı zaten et olayı. 2 kilo Adana hazırlanmış. Yarımşar kilo böyle torbalara konuldu. Böyle 2,5 kilo böyle et var. Pirzola var. 5 kilo, 6 kilo kanat var. 3 tane tavuk var. Ve 2,5 kilo civarında, 2 kilo civarında da kıyma var. Evet değerli dostlar, çok teşekkür ediyorum. Videoya burada son veriyorum. Bir sonraki video herhalde tahminime göre yolda Türkiye'ye giderken video olacak. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Lütfen abone olun. İbo ile gezi rotası biliyorsunuz ilk 1000 kişiye çekilişle iPhone verecek. Şu anda bu videoyu yapmadan önce en son baktığımda 815 kişi var. Aşağı yukarı 100 küsür bir nokta daha takipçiye ihtiyaç var. Eğer destek olursanız sevinirim. Teşekkürler. Tekrar Almanya'dan kucak dolusu bütün takipçilere ve seyreden herkese selamlar, saygılar. Hoşçakalın.